Basına ve kamuoyuna, devrimci Kavalardan günümüze kadar yaşanan Newroz ateşi, halkların, doğanın ve yaşamdaki tüm canlıların bahar ayıyla bütünleştiği, özgürleştiği müjdenin habercisidir. Newroz bayramları direnişin sesi, hayallerin zılgıtıdır, halayların zılgıtıdır. Bu anlamda Newroz ateşiyle direnelim, özgürleşelim şiarıyla yirmi Mart saat on birde Hastane Caddesi'nde İstanbul Vekilimiz Hüda Kaya, Bingöl Milletvekilimiz Erdal Aydemir, sanatçı Pınar Aydınlar, Azad Bedran ve tüm il ilçe örgütlerimizin katılımıyla Newroz bayramında yakacağımız Newroz ateşinin etrafında buluş-, buluşup halay, halay çekelim. Bütün halkımız davetlidir.